Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yapacağım. Güzel bir video olsun istiyorum. Sizlere güzel videolar göndermek istiyorum. Bol bol dolu dolu olsun içeriği istedim. Burada annemler çalışıyor. Komşular çalışıyor. Hoş sohbet ediyorlar biraz. Dinleyelim onları, güzel sohbetleri var. Şöyle.
Şifresi. Kız ne diyeyim Ayşe, korkuyorum ben. Vallahi poşet ölümden korkmuyorum. Poşete koydular ya.
Şifresi aynı Mariye'nin konuşması.
İşte o yüzden kalabalığa gitmeyeceğiz Ümmühan teyze.
Kız gitmiyorum zaten, gitmiyorum ha.
Ayı Bir kocadan
Telefonla.
Hiç gitme, hiç kimseyi kabul etme.
ayrılmış bir çocuk.
Yok.
O çocuğuyla bir kocaya varmış.
Sonra bak bir siyah poşeti getiriverirler.
Oradan doğmuş bir çocuk. Oradan telefon.
Ne dedin kedilere gari?
Bir koca tablo.
Dedim.
Onun yanına kaçık.
Ne dedin?
Artık dedim yumurta. Yumurta dedim e, vereyim de Allah'a
Kocası da vermiş. Ee,
Güzel bir kocası var değil mi, yakışıklı?
yalvarırım ben hasta olmayan dedim.
ha.
He.
Çünkü dedim şu evi attırayım dedim.
Ana dedi, ben de karılar programına bakıyormuşum dedi.
He.
Mehmet kapattı.
Onlar da böyle bana bakıyorlar mem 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 mem.
Şey kız.
He.
Gene de nasıl onu da savunuyor ya.
Bir de e, elleyip de sırtını saçlasaydım onu edemedim işte.
Biraz sessiz olun. Ümmü yenge ile Ayşe yenge.
He?
Sessiz olun.
Vay, demek kedicikler öyle dedin ha.
Dedim vallahi dedim ben çok korkarım kız.
<laughs>
Çünkü daha Bünyamin'im bekar kız, onu göremem.
Evlendireceksin.
Göremem onu.
Şey Maraş'a gideceksin daha.
Aa, çok seviyorum Bünyamin'imi. Allah korusun kurban ol.
Bünyamin şeydeki mi, yabancı köpek kalan mı?
Aa, o
Bayağı yaşı olmuştur gari onun da. Evlendireceksin.
var yaşı. Ben, Bünyamin'im Allah her şeyi ben onda gördüm. Her şeyimi aldı.
Bünyamin hem uslu çocuk. Ya o da hepsi de uslu da. O daha başka sanki.
Onu Ümşen de bilir. O çok
Hepimiz biliyoruz çocukların gerçekten.
O en küçükleri mi Ümmühan teyze?
yok. Ortancı ama o çok iyi. Kimsenin kalbini kırmaz. Şey, şey. Bana hı dedi.
Gezmem oğlum. Bak iyi olmaz bu hastalık zaman demedin mi ki?
Dedi.
E dünden beri karını yanına değil, başçavuşun beygirini osurtuyor.
Bu da güzel oldu.
Diyor.
Sen boş ver, sabahları kedilere yemek verirken dua etsinler, söyle.
Söylerim kız.
Söyle söyle. Ne diyor?
Paşana da söyle paşana.
Paşacığıma veremedim kız bugün. E, hazırladım da Davud'a ver dedim.
Kız yadırıyor mu ki?
Aha.
Paşa e, hiç değil oturdum muydu? Paşa'ya konuştum mu? Paşa dinliyor.
Dinliyor mu? Aba bu da bu da fena oldu. Bu balyoz gibi indi onların kafa.
Çok iyi benim paşam.
Ay ay.
Dinler beni. Oturur benimle. Otur oğlum derim, oturur.
İyi.
Konuşurum. Paşam işte şu şöyle şu şöyle oğlum derim. Dinler beni.
En sadık şeyler köpekler, kediler, hayvanlar.
Şey, elini de elime verir ayağını.
Patisini.
Ha, tutarım onu.
Hala.
He.
Konuşurum böyle. Kendi dinler. Ümşen vallahi aslı var bunun, yalan değilim ben.
Allah
Ya hayvanlar kadar
İnsan gibi biliyor.
Allah çok yazık olur.
saf temiz şey mi var, varlık mı var ya?
Der ki anam der delirmiş gene der köpeğine konuş. Olsun. O da benim arkadaşım derim.
İnsandan iyi sırrını bari vermez kimseye.
Kimseye vermez.
Sadık dostlar.
Şey paşam dur oğlum derim, durur ürerken. Ama pişman oluyorlar ama sonunda işte. Dedim ki bir gelinim olsun dedim. Daha Abdullah yeni yetişiyor. Şöyle ak benizli dedim, tertemiz dedim.
Akbenizli. Beyaz tenli yani.
Ha. Ağzıma da sıçsın dedim.
Abo.
Keşke onu demeseydin.
Onu demeyeydin iyiydi.
Çok şeydi.
En büyükler Abdullah abi değil mi?
Hı hı.
Aklım yoğunmuş. Kulağına dökmüş.
Kim kim dökmüş onu?
Benim kocam. Koca devri babası.
İş kesmiş sana bayağı o zaman.
Kesti, geberesici. Öldü de kızı. Değil mi?
He.
Gelir diye korktum gece.
Ha öldükten sonra gece mi korktun gelecek diye?
Mezardan çıkar diye korktum vallahi.
İş kesmiş bayağı ki psikolojisi bozmuş.
Vallahi baktım bacısı ağlıyor.
He.
Ee, bacılar ağlaşıyorlar.
He.
Ben de baktım gözümden yaş çıkmıyor. Tuk tuk çaldım ben de.
Ne yapmış Aynur, duydun mu? Bacıları ağlıyordu baktım diyor. Ben de ağlayamadım diyor. Gözüme diyor tükmük çaldım diyor.
İyi aklına gelmişti onu yapmış.
Aklıma geliyor canım. Hastanede yatıyordu. Mehmet geldi dedik de. Yenge dedi. Ne dedi? Bu dedi sabah çıkmaz dedi. İyi Mehmet dedim. Ramazan abi çağırayım dedi. E çağırdı. Telefon etti. Ramazan geldi. Beni getirdi eve koydu. Sabaha kadar ev temizledi.
Evi gene bir temizledim, süpürdüm.
He.
Bir dedim yemek mi pişirsem dedim.
Misafir gelecek gari.
O zaman ne pişirdim? Bir şeyler pişirdim gene. İki ne oldu. Bizi Abdullah götürüyor.
Diyorlar.
<laughs> Şeye gidiyoruz. Hastaneye.
Ha.
Hastaneye gidiyoruz.
Vay.
Neyse süsleniyor. Abdullah yürü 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 yürü. Anca şeye geldik. Şu bindik arabaya. Şeyin oraya inmedik. Pazar yerine oraya inmedik. Telefon geldi. Gün aşıyor bana. Abi dedi gelmem dedi. Babam öldü dedi. Ramazan.
Ha.
Sen gel dedi. Anam dedi getirme dedi. Biz evde orada Abdullah. Anam yolda nasıl uzadı kız? Şey, geliyoruz geliyoruz yol bitmiyor. Şu pazar yerinde şey evet.
Evet doğru.
Eve vardık neyse.
Hemen galiba bir şey hamur yoğuraydı.
Yoğurmadım bak.
<laughs> Öyle demişmiş bir zaman.
Değil mi?
Tabii.
Daha biz yine çalışıyor ya nerede yağdan nerede kaldı.
Ama. Bana bak. Karı pişecek düşünmez, aynı oyun düşünmez. Gider adam alır gelir, aşağı şunu pişir pişirir. Hey. Tabii.
Onun da derdi var.
Pazara çıkar, her şeyini alır.
Onun da değneklisi vardır ondan var.
Menümüzde böyle yoğurtlama, zeytin, çay, peynir.
Yoğurtlama. Bakalım bir ıspanak yoğurtlaması arkadaşlar. Süzme yoğurtlu.
Heh. Çayımız da demlendi.
Sarımsaklı. Çayımız da demlendi arkadaşlar. Bugün hafif şeyler yiyeceğiz. Ispanak yoğurtlaması, peynir, zeytin bu şekilde yiyeceğiz. Öyle yemyeşilliklerin içinde oturuyoruz arkadaşlar. Yemyeşil manzaramız.
Leylek gibi gelişini.
Neneler de geliyor. Neneler, ne yapıyorsunuz?
Efendim, geliyoruz işte acıktık.
El sallan bakalım benim izleyicilerime bir.
Merhabalar.
Evet.
Vallahi yerlerinizi serdim ya, beğenirseniz beğenmezseniz değiştirebilirsiniz.
İyi, ben beğendim. Bugün yemeklerimiz çay, yoğurtlama.
Evet. Bugün hafif, bugün işimiz
Zeytin.
Zeytin, peynir.
son gibi.
Bolluk bolluk maşallah Allah bilir.
Daha ne olsun? Taze taze zeytin kendimizden. Ne güzel diliyoruz, çıtlatıyoruz kendimizin.
Ha, açsam ya ben onu.
Yoğurtu da kendimiz yapıyoruz. Aç bakalım yeşil zeytinyağı bakalım açınca.
Bak kendimiz yaptık bunu arkadaşlar, kendimiz.
Ta şifanetini yeni yapıyoruz.
Evet, açılışı yeni olacak. Şey mi, e, limonla yağ değil mi? Arı zeytinyağı değil mi?
Hı hı, arı zeytinyağı.
Oh, ekmek de banacağız arkadaşlar ona.
Katmadım sizi sevmez diye de beklettim.
Rıfat abi nasılsın?
İyi.
Yorgunsun bugün.
Ekmekleri dağıtıyorum. Ben işten geldim ben de.
Bitti mi tarla?
Tarla bitti.
Güzel oldu mu göbülü?
Oo çok güzel oldu.
Odun var mı orada? Odun, odun.
Bak annem yine odun derdinde.
Var var.
Nerede odun bu?
Özün
Bak
Odun var mı?
başına koymuş.
böyle bilek kalınlığında kesecek olsan yarım Levent var toplanır.
Gidelim.
Ümmü yenge ekmeğini al da git.
Gidelim odun. Ben bıçkıyı da alıyorum.
Dur şeyimi açayım da.
<laughs> Mehmet temelli kıza nereye koyacağım bu odunu diye.
Açarsın açarsın al.
Vallahi bilmem gari.
Açmaz lan. Evvel açacaktı.
Al bir.
Nar keseceğiz. Başlayalım bir.
Başlayalım.
Ben de bıçak küçük getirmiş o. Büyük bıçak getirelim sen.
Yo, iyi bu ya. Evet arkadaşlar.
Kesecek mi?
Nar nasıl kesilir? Onu gösterelim size. Bu şekilde kesiyoruz. Şöyle altıgen biçiminde bu şekilde kestik. Ve kestiğimiz kapağı çıkarıyoruz. Onu böyle çıkarınca şu göbeğini de şöyle alalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi buralarda damarlar var. Bu damarların olduğu kısımları şu şekilde aşağıya kadar kesiyoruz. Burayı da bakın. Şimdi nar papatya gibi açılacak.
Bak biz öyle kesmeyiz. Rastgele kesip geçiriyorum ben.
Tabii dökülüyor.
Bak.
Bakın şimdi.
Oğlum daha güzel kesti bak. Ama ben böyle kesemeydim.
Oo, çiçek gibi açıldı vallahi.
Oh, gerçekten de çok güzel oldu.
Açtı bir bakın.
Bak.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Allah, ne kadar güzel oldu.
Bu da narımızın kesme tekniğiydi arkadaşlar.
Şimdi de afiyetle yiyebilirsiniz.
Biz de kesebilir miyiz ki öyle acaba? Denemek lazım değil mi biz de öyle? <laughs>
Hop. Bakayım bir taneleri büyük mü?
Büyük, büyük
Güzelmiş taneleri.
Güzel.
güzelmiş taneleri, taneleri.
Aynen güzelmiş.
Güzel.
Evet. Narımız da, narın küçüğü büyüğü de vardı aslında bunların.
Afiyet olsun, hadi bakalım.
Büyük büyükleri de vardı narların. Evet arkadaşlar. Nar kesme tekniğimizi de sizlerle paylaştık.
Güzel mi?
Çok güzel.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.